Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars ikinci hesabımda kutu açıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi baş. Evet arkadaş, öncelikle kupa yolundan başlayalım. Jessie'yi alalım. Evet, aldık. Oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Açık olsaydı sesim duyulmuyor. Evet, karakter çıkmadı. Neyse. Edgar Max diyeceğim ben arkadaşlar. Mega kutuları sonda açarım. Bir şey çıkmadı. Hadi ya. Çıkmıyor ki bir şey. Büyük kutulara geçtik. Tamam. Daha var mı? Daha varmış. Evet arkadaşlar, Rico çıktı. Tamam, iyi. Şimdi büyük kutulara geçtik. Bir şey çıkmadı. Piper çıktı arkadaşlar. Güzel. İyi gidiyoruz. Ah be, çıkmadı. 56 çıkmadı. Ya iki karakter çıktı ya. Çıkacaktım. <gasps> Nani çıktı arkadaşlar. Üst üste karakter çıktı destansı. Tamam, iyi. Daha büyük kutu yok. Yok, burada da varmış büyük kutu. Penny de çıktı arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Tamam, mega kutulara geçtik. İnşallah 6 yok, çıkmadı. 5 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar. Gizemli istiyorum. Ha, Rosa çıktı ya. Daha Poco var arkadaşlar ya. 5 yazdı. İnşallah 6 yazar arkadaşlar sonuncu mega kutuda. Hop. Ah be.
Daha var mı? Yok. 6 karakter çıktı. Bakın arkadaşlar. Edgar'ı yükseltelim. 7 level oldu, tamam. Arkadaşlar biraz Nani ile oynayalım, sonra da videoyu bitiririz. Bir tur atarız, sonra da bitiririz. <clears throat> Evet. Buradaki kutuyu alalım. Güzel, iki destansı, iki tane de süper ender, bir tane de ender, bir de Jesse, toplam 6. 2 gündür kasıyorum. Ben elmasları biriktirip öbür sezonda Brawl Pass alabilirim. Öbür hesabımda, ana hesabımda 21 elmasım var. Kardeşim de ana hesabında 100 tane elmas var. Biriktirip Brawl Pass alacak. Onun videosunu da TikTok'a atarız arkadaşlar. Kanalımızda bulabilirsiniz. TikTok hesabımız, bir de kardeşimin hesabında bulabilirsiniz. Ya dakika başı buradan Nita'nın ayısı geliyor. Kesin burada Nita var. Bir yerde Nita var kesin. <clears throat> Aha, Nita bak arkadaş. El Primo'dan kasıyormuş. Ulti, evet. 8 yüklü. Alırız hadi. Hadi hayır. O aldık. Adam biraz kötü oynadı. Ya El Primo oradaymış. Buradaydı söyleyecektim, oradaymış. Kaçma. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.